Evet, oyuncu Nurgül Yeşilçay efendim kimi meslektaşın aksine kıyafetlere dünya para vermekten kaçınan bir isim. Hatta önceki gün bir ödül törenine de 10 yıl önce giydiği bir elbiseyle katılmış, israfa karşı olduğunu söylüyor. Marka tutkum yok, pazardan bile giyinirim diyor, izleyelim.
Nurgül de bizden.
Tam
10 yıl bekledi, sandıktan çıkardığı elbiseyle galaya katıldı. Nurgül Yeşilçay başarılı oyunculuğu kadar tutumlu olmasıyla da bilinir. Her şeyin hakkını verir, tepe tepede kullanır. Tıpkı üzerindeki elbise gibi. Pek çok ünlü isim gibi giydiğini bir daha giymemek için telefon rehberini sponsor numaralarıyla doldururken Nurgül Yeşilçay açık yüreklilikle bakın neyi itiraf ediyor.
İyi, sen nasıl? Çok teşekkür ederim. Sağ olun. 10 yıl önceki kıyafetim.
Yanlış duymadınız. Tam 10 yıldır gardırobundaymış bu kıyafet. Modacılar boşuna demiyor. Siyah bir elbise alın, gerisini boş verin diye. Bu arada oğlu Nejat da boyunu aşmış güzel oyuncunun, hatta annesine korumalık yapar olmuş.
O benim bodyguardım, İngiltere'den geldi. Sadece kraliçelere bodyguardlık yapıyor. Öyle bir rolü var bugün.
Siz de bir kraliçe olarak oğlunuzu mu seçtiniz?
Tabii ki yani. Bir Elizabeth daha neyim eksik dermiş.
şöyle büyütülen bir nesiliz.
Kadın için. Ha sen söyle.
Aman çocuğum çula çaputa para verme.
Evet.
Paranı kenarda tut, işte ev al kendine, daha kıymetli şeyler al, çulu çaputu çöpe atıyorsun diye büyütülen bir nesiliz.
Tabii. Altın al biriktir.
Nurgül Yeşilçay da bizle yaşıt zaten.
Atamıyoruz onu. Evet.
Aynı jenerasyonuz. Beğendiğimiz bir şey 200 liranın üzerine çıkıyorsa böyle bir el titremesi başlıyor. Yeme içmede değil ama kıyafette bana öyle bir şey oluyor. Böyle 200 liranın üzerine çıktım, böyle limitlerimi bir zorlamaya başlıyor.
Evet. Sevmiyorum. Gülşen geçen senelerde böyle askıda kıyafet bakıyoruz. 109 lira mı ne? Bırak ya dedi. Bırak. <laughs> Şurada daha şeyi var.
Bir psikolojik sınır var bizde galiba böyle.
Şimdi 200.
Mesela 99 işte diyor ya, mesela 99 lira. O böyle bir çekici geliyor, bir 99 falan değil mi?
Şimdi bana şey çekici geliyor. Eski kıyafetlerimi giyiyor olmak. Yeni hiçbir şey istemiyorum.
Zaten yeni hiçbir şey de yok, onu söyleyeyim. Hep eski.
Evet. İşte Nurgül kafasındayım. Bir de ne kadar moral verici bir şey eski kıyafetin askıdan gene sana yıllar sonra üstüne oturması. Bu şunu gösteriyor. Aa yine formdayım.
Hala formdasın.
10 yıl önceki formdayım. Nurgül de onun mutluluğu için de giymiştir. Sadece şeyden değil ki.
Nurgül de gerçekten bizim kafamızda. Sen hiç hatırlıyor musun Nurgül'ün oyunculuk kariyeri boyunca biz Nurgül'le ilgili şöyle bir haber yaptık. Ayakkabısına servet ödedi, çizmesine dünyanın parasını ödedi.
Hiç. Hiç.
İşte aldığı hırkanın fiyatı 3500 lira.
Hiç hiç.
Hayatta vermez Nurgül.
Ya Gülşen, verenler de veren gibi gözükenler de emin ol %80'i vermiyor. Sponsorlara giyiniyorlar.
Yok. Kimler veriyor biliyor musun?
Hatta bak birkaç isim var. Sponsor gönderiyor. Hani diyelim ki o dünkü uyduruk hırkayı gönderdi 3500 ya da 8000 TL'lik bir stiletto falan.
Evet.
Onu bir şekilde kırıyor, büküyor, lekeliyor. Sponsora
Ha doğru.
diyormuş ki ay söküldü, kırıldı, bilmem işte ne oldu.
Onlar da birkaç hani tamam artık sizin olsun demişler, sonra vermeyi kesmişler. Bak ne kadar ayıp şeyler oluyor.
Tabii bir kere yaparsın yerler ama 2-3 artık arkası kesilmemiş.
Yerler mi adamlar yani? Bir de Nurgül'ün şu an üstündeki 10 yıl sonra da ölçüleri aynıysa rahatlıkla giyilebilecek klasik.
Bir klasik bir elbise, modası hiçbir zaman geçmez.
Zaten 5 tane klasik elbiseyi al koy, ondan sonra yat aşağı.
Nurgül de aynı bizim gibi kazandığı paranın kıymetini biliyor. Tabii bir de onun evladı olduğu için kendinden daha çok emin ol oğluna harcıyordur.
Ne güzel. Osman Nejat'ı da İngiltere'de okutmak kolay mı yani?
Tabii.
Hani Osman Nejat olduğu için değil, çocukları yurt dışında okutmak kolay mı?
Kesinlikle. Ne diyor?
Yetişmeye çalışıyor.
Galaya da oğluyla beraber katılmış, bir de espri yapmış. Korumamla geldim diye.
Maşallah o da koruma gibi.
Eldivenleri gördün mü sen? Siyah eldivenleri Osman Nejat'ın fotoğraf karelerinde ya da görüntülerde var mı?
Yo.
Bak siyah eldivenler takmış, görüyor musun?
Ha, babası Cem Özer gibi bir tarz bir çocuk yalnız.
Evet, bir değişik giyiniyor.
Peki şimdi Nurgül Yeşilçay'ın güzel bir kadın olduğu için kaşına gözüne de bakıyorum. Bu kez makyajlı ama sosyal medyada paylaştığı çoğu fotoğrafta daha doğal ve açıkça ilan ediyor. Yüzüme bir şeyler yaptırdım, özellikle dolgu yaptırdığım için çok kez pişman oldum ama gene de dayanamıyorum. Doktora gittiğimde sık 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 diyorum diyor. Şu an yüzü gözü iyi, bir dönem bir sıkıntı yaşamıştı.
Gayet iyi duruyor.
Şimdi buradan
Bir gözaltı dolgusu yaptırmış gibi geldi bana ama yanlışsa bizi düzeltebilirdi. Bir ara böyle gözaltı ile ilgili sıkıntıları vardı. Gözaltı dolgusu yaptırmış gibi geldi bana. Işık dolgusu.
olabilir ya da
Bak yakından bir dikkatli bak.
evet, ya da ödeme nedeni oldu o.
Evet.